İnsanlığın Hafızası Tarih. İnsanlığın varoluş ve yaşam serüveni göz önüne alındığında bugün ulaşılan gelişmişlik düzeyi tecrübenin birikimi sayesindedir. Edindiği tecrübeleri gelecek nesillere aktaran insan bu aktarımı sağlamak için tarih bilimine ihtiyaç duyar. Tarih, toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbirleriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilimdir. Tarihin konusu zaman içinde yeryüzündeki insan faaliyetleri, farklı etkilerle meydana gelen değişimler ve insan eylemlerinin sonucunda ortaya çıkan eserlerdir. Sonuçları insanı etkileyen doğa olayları tarihin konusu içerisinde yer alır. İnsanın olmadığı yerde tarihte olmaz. Örnekler: siyasi, Cumhuriyet'in ilanı, askeri Malazgirt Savaşı, sosyal Orta Asya Türk göçleri, ekonomik sanayi devrimi, kültürel yazının icadı, dini İslamiyet'in doğuşu, mimari Sultanahmet Camisi. Kaynakların sınıflandırılması. Sözlü kaynaklar, efsaneler, destanlar, menkıbeler ve benzeri. Yazılı kaynaklar, tabletler, kitabeler, fermanlar, beratlar ve benzeri. Sesli ve görüntülü kaynaklar, resimler, fotoğraflar, filmler, video bantları ve benzeri. Gerçek eşya ve nesneler, arkeolojik buluntular ile ilgili tarihi eşya ve nesneler.